Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hercai dizisinin başrol oyuncuları Ebru Şahin ve Akın Akınözü'den haber var. Akın ve Ebru Mardin Turizm Elçileri olarak seçildi ve ödüllendi. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Tamam.
Evet. Çok değerli konuklar. Gerçekten Ebru Hanım ve Akın Bey e, Midyat'ın tanıtımı için üstün gayret sarf ettiler. Hem Türkiye'de hem dünya çapında şu anda tanınan bir ilçe Midyat. Diller dinler kenti. Ben huzurunuzda hem Ebru Hanım'a hem Akın Bey'e Midyat halkı adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Ve kendilerini zaten Fahri Elçi ilan ettik. Çok teşekkür ediyorum.
Zaten herhalde burada yaşıyor.